Vecd ve semanın edepleri. Hükmü semayı iki bapta anlatacağız inşallah. Birinci bab semanın helal ve haram kısımları. Bil ki ateş, taş ve demirde gizli olduğu gibi insanlarda da gizli ilahi bir sır vardır. Taş ile demiri birbirine vurmaktan ateş peyda olup zahire düştüğü gibi güzel ve ahenkli sesleri dinlemekle insanın kalbi harekete geçer ve elinde olmadan bir hal hasıl olur. Bunun sebebi insanın yüce alemle olan ilişkisidir. Bu aleme ruhlar alemi denir. Yüce alemin aslı cemal ve güzelliktir. Güzelliğin aslı da uygunluktur. Güzel uygunluk bulunan her şey o alemin bir numunesidir. Bu alemde görülen her güzellik ve uygunluk tüm olarak o alemdeki cemalin semeresidir ve ona racidir. Onun için vezinli ve ahenkli sesler o alemin acayipliklerine benzemesiyle insanın kalbi ona karşı uyanır ve elinde olmadan ona karşı bir şevk ve hareket hasıl olur. Oysa kendisi o şevkin nereden meydana geldiğini bilmez. Bu hal, saf olan ve aşkın bağlarından azade olan kalplere hasıl olur. Ama aşksız olmayıp bununla meşgul olan kalp, vezinli ve ahenkli sesleri dinlemesiyle körüklenip alevlendirilen ateş gibi harekete geçer. Allah sevgisi, kalbine hakim olan kimsenin bunu dinlemesi önemlidir, ateşi alevlenir. Akılsız ve batıl aşkı olanlar hakkında ise öldürücü zehir gibidir, haramdır. Din alimleri bunu dinlemenin helal olup olmadığı hakkında görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Dinlemek haramdır diyenler zahir ehlidir. Allah sevgisinin hakikatinin insanın kalbinde şekil yapması, onların tabiatına uygun, görüşüne muvafık gelmemiştir. Onlara göre insan kendi cinsine meyil gösterir, sevgi bağlar. İnsan cinsinden olmayan, hatta hiçbir benzeri de olmayan bir şeyi sevmek nasıl düşünülür? Şu halde onlara göre aşk yaratıklardan başka bir şeye karşı mümkün olmaz. Eğer yaratıcıya karşı aşk mümkün olursa, hayal ve benzetmeye binaen olur ki, bu da batıldır. Bunun için bu alimler der ki, vecd ve sema ya oyun ve eğlencedir yahut da insanların aşkına racidir. Bunların ikisi de çirkindir. Onlara Halika muhabbet mümkün olmadığına göre Allah sevgisinin insanlar üzerinde farz olmasının manası nedir diye sorulunca Allah'ı sevmenin manası emrine muti ve fermanına bağlı kalmaktır diye cevap verirler. Oysa içlerine düşen bu söz büyük bir hatadır. Bu sebeple biz onların hatasını münciyat rüknünde olan muhabbet kısmında muhabbetin hakikatini beyan etmekle anlatacağız inşallah. İmam gazali mezhebi Şafii olduğu için böyle buyurmuşlar. Hak budur ki Hanefi imamları Allah'ın sevgisini inkar etmiyorlar. Mutlak olarak saz haramdır demeleri fisk aleti olup arzuyu tahrik ettiğine binaendir. Ama burada bu kadarını açıklayalım ki semağın hükmü kalbe müracaatla anlaşılır.
Sema kalpte olan hali tahrik eder, kalpte olmayanı tahrik etmez. Kalbinde şer'an makbul ve sevgili şeyler bulunan kimse için sema, bunları tahrik edip artırmakla sevabı da artar. Kalbinde şer'an çirkin ve batıl bir şey olan kimse, sema dinlemekle cezası artmış olur. Kalbinde her ikisi de bulunmayan, fakat semayı oyun ve eğlence için dinlenmesi tabiatı icabı zevk alan kimseye de sema mubah olur. O halde sema üç kısımdır. Birinci kısım, gaflet, oyun ve eğlence için dinlemektir. Bu gaflet ehlinin işidir. Dünya kendisi de tamamen oyun ve eğlencedir. Bu da diğer oyun ve eğlenceler gibi olur. Dinlemesi hoşa gittiği için haram olmaz. Çünkü hoşa giden her şey haram değildir. Hoşa giden şeyin haram olması, hoşa gittiği için değildir. Belki onun bir çeşit zarar ve fesadı olduğu için haram olmuştur. Mesela kuşların sesi hoşa gider, oysa haram değildir. O halde kulak için güzel ses, göz için yeşillik ve akarsu gibidir. Burun için güzel koku gibi, ağız için tatlı yemek gibi ve akıl için garip hikmetler gibidir. Bu duyuların her birinde bir çeşit lezzet vardır. O halde dinlemek hoşa gittiği için niçin haram olsun? Dinlemekle zevklenmenin haram olmadığına delil şudur ki, Hz. Ayşe radıyallahu anh bildiriyor ki, bayram günü zenciler mescidin kapısı önünde oynuyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ayşe, bunları seyretmek ister misin?" dedi. "Evet, isterim" dedim. Peygamber kapının önüne durup kolunu önüme uzattı. Ben çenemi kolunun üzerine koydum ve o kadar seyrettim ki, Peygamber, "Yetmez mi ey Ayşe?" dedikçe biraz daha seyredeyim derdim. Bu hadis sahihtir. Bundan 5 çeşit ruhsat anlaşılır. Birincisi, oyun eğlence ve bunları seyretmek, ara sıra olursa haram olmaz. Çünkü zenciler oynamakta, eğlenmekte ve şarkı söylemekte idiler. İkincisi, onlar bunları mescit kapısında yapıyorlardı. Üçüncüsü, Peygamberimiz Ayşe'yi eve götürürken, "Ey Erfide oğulları, oyununuza bakın" buyurdu. Erfide oğulları, oyunlarıyla meşhur bir Habeş kabilesidir. Bu sözü onların oyununa izin vermektir. Haram bir şey olsaydı nasıl izin verirdi? Dördüncüsü, önce Peygamber seyretmek ister misin buyurdu. Bu Ayşe'yi seyrederken görüp seslenmemesi gibi değildir. Çünkü hatırı kırılmasın diye seslenmemiş olabilir denilebilirdi. Beşincisi, Peygamberimiz kendisi de bir hayli zaman Ayşe ile beraber durup baktı. Oysa oyun peygambere yakışan bir iş değildir. Bundan anlaşılıyor ki, kadın ve çocukların hatırı için böyle işlere gitmek güzel ahlaktandır. Bu gibi işleri yapmak, abid ve zahit olup da suretini asmaktan hayırlıdır. Yine sahih hadiste vardır. Hazreti Ayşe diyor ki, ben çocuk iken diğer kız çocukları gibi oynardım. Çok kızlar da yanıma gelip benimle oynarlardı. Peygamberi görüp kaçtıkları zaman peygamber onları tekrar yanına çağırırdı.
Bir gün Hazreti Ayşe'ye o oyuncakların içinden bir şey sorup, bu nedir dedi. Ayşe, attır dedi. Bu atın iki tarafındakiler nedir dedi. Ayşe, atın kanatlarıdır dedi. Peygamber, atın kanatları olur mu dedi. Ayşe, Süleyman peygamberin atının kanatlı olduğunu bilmez misin dedi. Peygamber bütün dişleri görününceye kadar güldü. Bu hadisi şunun için anlattık ki, asık suratlı zahitler bu işlerden kaçınmayı din işlerinden saymamaları ve bilhassa çocuklardan ve o işin ehli olup o işten uzak olmayan kimselerden kaçınmamaları içindir. Bu hadis-i şerif resim yapmanın caiz olduğuna işaret etmez. Çünkü kız oyuncakları çerçöpten olduğu için tam şekli andırmıyordu. Hadiste atın kanadının bez parçası olduğu yazılıdır. Yine Hazreti Ayşe rivayet eder ki, bayram günü iki cariye benim yanımda tef çalıp oynarken peygamber içeri girdi ve yüzünü başka tarafa çevirip yattı. Sonra Hazreti Ebu Bekir içeri girdi. Onları o halde görünce menetti, peygamberin evinde şeytanın çalgısının ne işi var dedi. Peygamberimiz, ey Ebu Bekir vazgeç onlardan, bugün bayramdır buyurdu. O halde bundan anlaşılıyor ki tef çalıp şarkı söylemek mubahtır. Şüphesiz onların şarkı söylemesi peygamberin kulağına giderdi. O halde onu dinlemesi ve Ebu Bekir'i nehi etmesinden men etmesi bunun mübah olduğuna delildir. Bu husustaki Hanefi görüşüne daha önce işaret edildi. İkinci kısım, dinleyenin kalbinde kötü bir sıfat olursa, onunla ilgili güzel sesleri dinlemekle o sıfat artar. Mesela bir kadını seviyorsa yahut parlak bir yüze meftun ise, aşk lezzetinin artması için onların huzurunda dinlemesi yahut onlara karşı olan şevk ve sevgilerinin artması için gıyaplarında kavuşmak umuduyla dinlemesi yahut zülüfleri, benleri, güzelliği, cemali anlatan beyit ve şiirleri dinleyip sevgilisinin zülüflerini, benlerini, güzellik ve cemalini dinlemesi gibi bütün bunları dinlemek haramdır. Gençlerin çoğunun dinlemesi bu kabildendir ki, dinlemekle batıl aşkın ateşini alevlendirir. O halde bu ateşi söndürmek gerekirken alevlendirmek nasıl caiz olur? Ama eğer bu aşk ve sevgi kendi helali ve cariyesi ile ilgili olursa, dünya nimetlerinden olup mübah olur. Bu da helalini boşayıp cariyesini de satıncaya kadardır. Boşadıktan ve sattıktan sonra bu da haram olur. Üçüncü kısım, kalbinde güzel bir sıfat olur. Güzel sesleri dinlemek bu sıfatı kuvvetlendirir. Bu da dört çeşittir. Birincisi, hacıların Kabe'yi metheden hac yolunu anlatan şarkı, beyit ve şiirler okuması ve dinlemesidir. Bunlar, Allah'ın beytine olan şevk ateşini kızdırdığı için meşru şekilde hacca gidenlerin bunları dinlemesinden sevap hasıl olur. Ama ana ve babasından izinsiz hacca giden, Yahut başka türlü meşru olmayan şekilde hacca gidenlerin hac yolunda bunların dinleyip kalplerindeki hac aşkını kuvvetlendirmek caiz değildir. Ancak bunlardan hac aşkı artsa bile kendine hakim olabilenler dinleyebilir. Allah yolunda Allah'ın düşmanlarıyla çarpışıp ölmek için gazilerin şarkı söyleyip insanları harbe davet etmeleri de sevaptır. Bunun gibi kafirlerle çarpışırken savaşanların cesaretini artırmak için kahramanlık türkülerini söylemek de sevaptır. Ama savaş ehli hakla yapılıyorsa bunun gibi şeyler haram olur. İkincisi, üzen, kederlendiren, ağlatan ve inleten ilahi ve kasideleri dinlemektir. Eğer bu iş, din yolunda kendisinden vaki olan taksirat ve ondan çıkan hatalar ve Allah rızasından kaçırdığı dereceler için yapılıyorsa sevaptır. Davud aleyhisselam yüksek sesle ağlar inlerdi. Onun seda ve ağlamasının tesirinden meclisinde çok kimseler ölürdü. Cenazelerini alıp götürürlerdi. Ama eğer gam ve üzüntü haram olan şeyler için olursa dinlemek haram olur. Ölen kimse için ağlamak gibi. Nitekim Allah buyurur: elinizden çıkana üzülmeyesiniz ve size verdiklerine sevinmeyesiniz. Geçmiş şeylere gam yemek, Allah'ın kaza ve kaderini beğenmemek olur. Onun için ağlayıp feryat etmek haram olur. Bunun için saz çalıp ağıt yapanların aldığı ücret haram olur. Bunu yapan asi, dinleyen de günahkar olur. Üçüncüsü, kalbindeki sevinci artırmak gayesiyle güzel sesleri dinlemektir. Eğer o sevinç hayrı işlerden doğuyorsa bu dinleyiş mubahtır. Mesela düğün, sünnet, doğum ve yolcuları karşılamak için tertiplenen şenlikler gibi. Nitekim Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman tef çalıp şenlikler yaptılar ve bu şiiri okudular. Çünkü molmah seferden gelip oldu say, Allah'a şükür dua ile ettikçe day. Bunun gibi bayram günlerinde de sevinip sema etmek mübah olduğu gibi, dostların bir yere toplanıp birbirlerine ziyafet çekerek birbirlerinin hatırını hoş etmek için sema edip şenlik yapmak caiz olur. Dördüncüsü, kalbine Allah'ın sevgisi hakim olup aşk mertebesine gelen kimse için sema çok önemlidir. Bazen onun tesiri ibadet yoluyla yapılan hayırlardan daha büyüktür. Çünkü Allah'ın sevgisini artıran her şeyin sevabı da çok olur. Başlangıçta beyan edildiği gibi tasavvuf ehlinin semaı bunun içindi. Gerçi bu zamanda sureta sofi olup da gerçekte tasavvuftan payı olmayanlar tarafından bunlar adet ve usul haline getirildi. Semanın Allah'ın sevgisinin ateşini alevlendirmekte büyük tesiri vardır. Bazı kimseler vardır ki sema sırasında ona sema haricinde olmayan keşifler hasıl olur. Sema haricinde bu lütuflara mazhar olmaz. Gayb aleminden onlara sema sebebiyle devamlı olarak feyiz olan latif hallere vecd denir. Bazen olur ki onların kalbi semada bir safiyet kazanır ki onunla pak ve tertemiz olur. Ateşte kızdırılan altın ve gümüşün temizlenmesi gibi.
Çünkü sema sebebiyle kalbe ateş düşer ve bütün kirleri temizlenir. Bazen sema ile hasıl olan hal uzun riyazatla hasıl olmaz. Çünkü sema insan ruhunun ruhlar alemi ile olan alakasını harekete geçirir. Hatta bazen öyle olur ki bu alemden tamamıyla alınır, her ne vaki olursa haberi olmaz. Bazen olur ki onun azaları kuvvetten düşer, bayılır. Kendisinde bu haller bulunup şeriat üzerinde bulunan kimsenin derecesi büyüktür. Bu vecde ve feyiz haline inanıp sema meclisinde bulunan kimseler şüphesiz onun bereketinden mahrum kalmaz. Ancak bu hususta çok yanlışlar olur, sayısız yalan iddia ve hatalar vaki olur. Bu hususta hak ile batılın alametini yalnız kamil zatlar ve bu yolu geçenler bilir. Müritlere yalnız kendilerinde sema isteği bulduklarında sema yapmaları doğru değildir. Ebu'l Kasım Gürgani'nin müritlerinden Ali Hallaç, sema için şeyhinden izin istedi. Şeyh ona, 3 gün bir şey yeme, sonra nefis bir yemek hazırla. Eğer kalbin semayı bu yemeğe tercih edip semaya meylediyorsa, sema arzusu haktır, yapabilirsin dedi. Ama kendisine henüz kalp halleri açılmayan, zahiri muamelelerden başka bir şeyden haberi olmayan yahut haberi olsa da henüz nefsi şehvetlerini karmamış olan kimseleri, mürşitlerin semadan men etmeleri farzdır. Çünkü onun zararı faydasından çok olur. Bil ki, semayı, vecdi ve tasavvufçuların hallerini inkar etmek basitlikten ileri gelir. Ancak bu hususta onları mazur görmek lazımdır. Çünkü bir kimsede bir şeyin eseri olmazsa ona inanması hayli güç olur. Bu, erkekliği bulunmayan kimseye cinsi münasebet lezzetini anlatıp da inanmamasına benzer. Çünkü cinsi münasebetteki lezzet, şehvet kuvvetiyle olur. Kendisinde şehvet yaratılmamış olan bunu nasıl kavrar? Yine gözleri görmeyen kimselerin yeşillik ve akarsuya bakmanın lezzetini inkar etmeleri şaşılacak bir şey değildir. Çünkü onlara görme kabiliyeti verilmemiştir. O lezzet de görmekten başka bir şeyle olmaz. Yine eğer bir çocuk reislik, saltanat, hüküm ve hükümet ve memleket idare etmenin lezzetini inkar ederse, buna da şaşmamak lazım. Çünkü onun ancak oyun ve eğlence ile ilgisi vardır, memleketlerin idaresinden haberi yoktur. Tasavvufçuların hallerini inkar eden insanların sınıfları değişiktir. Ancak bunu inkar eden alim de, cahil de çocuk durumundadır, ulaşamadıkları bir mertebeyi inkar ediyorlar. Birazcık aklı olan onların vecid ve hallerine inanır ve gerçi bizde bu vecid ve hal yoktur ama bu insanların vecid ve hali gerçektir. Bari bu hallerine inanıp mümkün görelim derler. Ama böyle şeylerle cidden ilgisi olmadığı için, başkaları için de imkansız görenler çok ahmak ve aptaldırlar. Onlar Allah Teala'nın haklarında, onunla, Kur'an'la hidayet bulmayanlar bu eski bir yalandır derler, buyurduğu kimselerdir.